Hazine ve Maliye Bakanı Nebati hakkında suç duyurusu. Benimle uğraşacağına ekonomiyle ilgilensin. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile husumetli olan akrabası Kenan Nebati, suç duyurusunda bulundu. Akrabası Kenan Nebati, bakanlık unvanını kullanarak benimle uğraşacağına ekonomiyle ilgilensin, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile baba tarafından kuzeninin oğlu olan akrabası Kenan Nebati arasında yıllardır süregelen husumet devam ediyor. Gazete Duvar'dan Serkan Alan'ın haberine göre, Bakan Nebati'nin geçmişte meclise giriş yasağı getirttiği Kenan Nebati, soyadını değiştir, teklifinde bulunulmasının ardından Nureddin Nebati ve avukatı hakkında suç duyurusunda bulundu. beş milyon lira zarara uğradığını iddia etti. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile Kenan Nebati arasında yaklaşık on yıldır süren husumet birçok kez yargıya intikal etti. Bakan Nebati'nin açtığı davalar nedeniyle cezalar alan Kenan Nebati, bu kez akrabası Nureddin Nebati hakkında suç duyurusunda bulundu. İzmir Bayraklı Adliyesi'ne giderek, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilmek üzere suç duyurusunda bulunan Kenan Nebati dilekçesinde, maddi ve manevi zarara uğradığını belirtti. Bakan Nebati tarafından kendisine iftira atıldığını, suçlandığını ve bu nedenlerle beş milyon lira zarara uğradığını iddia eden Kenan Nebati, beni mağdur etti ve toplumda rencide etti. Aile temelimi yuvamın yıkılmasına sebep oldu dedi. Benimle uğraşacağına ekonomiyle ilgilensin. Şikayet dilekçesinde, Bakan Nebati'nin kendisine, soyadını değiştir, teklifinde bulunduğunu, can güvenliğinin olmadığını, özel hayatının gizliliğinin ihlal edildiğini kaydeden Kenan Nebati, beni mağdur etti. Cezalar aldırdı. Dolandırıcılık suçundan cezaevinde yattım. Derdimi anlatamadım. Halen üzerime gelip bakanlık unvanını kullanarak benimle uğraşacağına ekonomiyle ilgilensin. Bu nedenle Nureddin Nebati'den şikayetçiyim. Beni mağdur etti, gereğinin yapılmasını arz ederim ifadelerini kullandı.